Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya ay! <laughs> Bugün sizlerle birlikte yeni yılı kutluyoruz. Yani kanka. <laughs> Arkadaşlar az önce bir dakika önce 2026'ya girdik.
Kanka. <laughs> A, I, O,
Yapma. 2026'ya girdik.
Bana bak.
Ay!
Ay, jumpscare attı.
Yeni yıldız kutlu olsun da ben bir saat 12'ye kadar nasıl dayandığımı da bilmiyorum.
Açtım, çok pardon. Ne oldu? Arkadaşlar en güzel söyleyen Level C5, Level C5.
Ah!
Pardon. <laughs> Elim çarptı.
Ah!
<laughs> Gelme üzerime kadar. Ay! Ne vuruyorsun ayol? Ya bir saniye. Yeni güncelleme Brookhaven.
Yeni yıla ablamı döverek girdim.
Bak şimdi bak.
Hı.
Bak. Yapamadım ya.
Arkadaşlar evet, bu süreden beri beraberiz ve hep beraber olalım.
Nereden sikim?
Bakalım 2026'dan sonra videolarımız nasıl olacak?
200 Türk parası.
Kesinlikle çok güzel olacak.
Arkadaşlar yeni yılda 200 lirayla girdim. Çünkü neden olmasın?
Gönderelerimiz burada. Arkadaşlar yeni yıl, her like yeni yıl hediyesi. Her like. O sırada bir like gelmesi. <laughs>
Çok komik.
Arkadaşlar niye izlemiyorsunuz?
Uğraşma benimle.
Artırmamız lazım ama. Ben o kadar 100 video yaptım sizin için. 102 oldu hatta.
Bir saat. Ay pardon. Bu ne? Oo, duvara yapışan Spider-Man.
Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Ay dur. Yeni yılınız kutlu olsun.
Oğlum bak.
Aa!
<laughs> Silahla kafasını siktim arkadaşlar.
Yeni yıldız kutlu olsun.
Merhaba paşa. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Sen gelemedin ya.
Hepinize mutlu yıllar dilerim.
Keşke sen de gelebilirsin.
Ve sizi çok seviyorum.
Gelsin.
Ve bay bay.
Lan yamuldun boş.